Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKX'e yeniden başlıyorum. Şimdi zaten benim bir hesabım vardı önceden. Hala da var. Ama ben sizin için oyuna baştan başlayacağım ve birlikte sizlere bunu 21 seviye yapmayı deneyeceğiz. Şu an oyun acayip, yani uzun süredir oyuna girmiyorum. Bayağı unuttum şu an oyunu. Tamam, bu giriş değişmemiş. O 100 elmas veriyorlar. 120.000 altın. Wow. Bayağı <laughs> gelişmiş bu arada oyun. Aa, böyle şeyler vardı bunda. Bunu kuaförde beleş yapıyorduk diye. Yok, beleş değildi de. Bunu 50 TL de vermek istemiyorum ya. Bir saniye. Bir mantıklık yapıp bunu böyle başlatırsam para vermem büyük ihtimal. Ya evet. Böyle kalsın bu. Etekte ne yapalım? Bunu yapalım. Buna dokunmayalım. Ayakkabı da kalsın. Çanta istemiyorum. Tamam, şimdi hızlıca gidip şu oyuna sesi kısalım. Gerçekten neyse, Ela yazalım sadece. Misafir olarak oynayalım. Ay, iyi misin ya? Bu ayrı yazılır yalnız. Ayrı da olmuyor, okey. Arkadaşlar şimdi işim vardı. Kısa bir süreliğine oyundan ayrıldım. Şimdi tekrar giriyorum. Havada uçan hayvan mı gelmiş oyuna? Benim hayvanlarımı hatırlıyor musunuz? Çok güzeldi. Neyse <laughs> bir saniye. Ayarlar ayarlar. Ah şükür. Kafam şişti ya. Bakıyoruz PKX'ye. Ya çok değişmiş oğlum. Benim tanıdığım PKXD bu değil ya. Gerçekten benim tanıdığım PKXD bu olamaz ya. Bakın kötü demiyorum. Hatta oyunu daha çok geliştirmişler. Ama benim tanıdığım PKXD bu değil. Bakalım şuna ne diyor. Ay kaçıyor benden, bir saniye buraya gel. Buraya gelir misin arkadaş?
Ay yerim ben seni. Ben de sabah kadar elimi tutarım ha. Şöyle buraya mı vereceğim? Şu an oyunu keşfetmeye çalışıyorum. Bakın bildiğim bir oyun. Ama ben bunu keşfediyorum zorundayım şu an. Oha, ben nereye geldim? Eskiden güneşe çıkmaya çalışıyordum ben. Arkadaş olak mı? <laughs> Hey, sen Roblox geldi aklıma. Benim pizza oyunu gibi bir şey mi? Aa, verdim nereye? Ha. 5'ten. Aa, çok keyifli. Monsterlar. Kostümler. Ay ne kadar güzel. Normalde şurada bir tane kaydırak vardı diye hatırlıyorum ben. En son oyuna girdiğimde yani. Okul niye bu kadar kalabalık? Mesela oyunu ilk yüklediğimde okulda kimse olmazdı. Aa. Arkadaşlar yalnızım. Eski hesabım olsaydı az buçuk insanlar gelirdi. Nasıl yiyorum ben bunu? Yoksa yemin. Arkadaşlar oyunu ne kadar da yemedim. Ha, üzerine bir şey koyacağız. Bak oturdu sonradan. İki malzeme. Sabır yarabbim. Atın şunu elinden. Hangi sadık dostu istiyor? Ha, takas yapıyorlar. Burası niye böyle ve girdim. <gasps> Aa, neyi? Bir saniye. Oyun var mı? Kesin burada oyun vardır. Yok. Şaşırtıcı. Ben hep mavi takımı seçerdim. Burada şey vardı ya. Sıfır olsun. Bir tane yer çekme diye bir tane güncelleme vardı. O güncellemede ben hep mavi takımı seçerdim. Şu an aklıma geldi. Ve şu dolaplardan en güzel stickerlı olanı seçerdim. Genellikle hep bunu seçiyordum. Bak bu değişmemiş. Hatırlıyorum bunu. Şimdi 4500 TL mi? Bir saniye, bu kadar görev verirlerse o zaman arkadaşlar evlerin fiyatı acayip pahalıdır. Çünkü çok fazla altın verdiler. Evlerin fiyatına bakalım mı? 320 milyon. Oh, ben bunu alırım ha. Çok denesem alırım ki LGS var.
Yani oyuna kendim çok vermem lazım. Ben kendi zamanımda benim eski hesabımda şu ev vardı bende, bu ev vardı, bu da vardı, bu da vardı. Bu da vardı. Fasulye. Bakın bu kesin, bunu hatırlıyorum. Bu yoktu. Bu zaten benim zamanımda da yoktu. Ağaç evi benim hiç olmadı ya. Ben ağaç evi yerine bunu seçmiştim diye hatırlıyorum. Süt kutusu ev. PKX'nin yapımcısı iyi misin? <laughs> Süt kutusu ev ne? Ben oyuna para da yatırmıştım. Hello Kitty evim vardı. O hesabında geçeriz. Şu an sıkıntı değil. Görev yapalım. Ya üst mobilya eşyası yerleştireceğim, sonra param azalacak. Hiç mantıklı bir şey değil. Robot. Robotla konuşacağım. Önceden biz gün bekliyorduk biliyor musunuz bunu almak için? Ben çok net hatırlıyorum, saat bekliyordum. Şimdi saniye falan ne oluyor? 25 hemen. Hemen unicorn istiyorum. Benim vardı. Bu kara panter vardı burada. Bak bir saniye. Bir saniye. Yok. Unicorn gördüm. Kara panter, kara panter. En güzel o. Ay! Şunu istiyorum. Şu, şu. Şu, bu bana bak. Şu ikisi bende vardı, tamam mı? Bu da vardı. Bu da vardı. Bu yoktu. Parayı kıyarım bu noktada. Bir görev yaparım. Şu paranın açığını yine kapatırım. Ama bu sağlıklı olsa yani. Evet. Nerede bir saniye. Şansım hiç yok bu arada. Yani eğer bir şey çıkarsa da çıkmaz büyük ihtimal. Kedi çıkacak kesin. Nasıl açıyorum canım ben bunu? Bir saniye. Nasıl alacağım oğlum? Ha, şimdi açıyor. Kedi veya köpek, kedi. Köpek. <laughs> Tahmin etmiştim. Bu kadar param var. Wow. 500. Bu görevler, görevler. Bu nasıl bir şey ya? Ben ziyaret ederim şunu. 5000. Değiştirmiyorum. Arkadaşlar şimdi ben bu evde oturamam. <laughs> Şu an kendime çok kötü geldi ama ben bu evde oturmak istemiyorum. Oturamam değil, oturmak kesinlikle istemiyorum. Bu yüzden güzel bir ev alacağım.
Ben şimdi düşündüm, taşındım ve şöyle bir ev almaya karar verdim. Bakın bunu alabiliyorum. Bunu alabiliyorum. Bunu alabiliyorum sanırım. Bir saniye. 40 bin evet. 70 bin. Buna. Ay, önceki ev çok güzeldi ya. Ama ben bu parayı biriktirip hedefim şu evi almak arkadaşlar. Bu yüzden fasulye evi alacağım. Fasulye evimiz oldu. Şimdi fasulye evine alalım. Geç. Teselli için 2 elmas verdiler bana. Evim bu şekilde. Bu da garibanla dolaşıyor. Bir at verelim buna. Uy yerim. Ay, çok tatlı değil mi bu arada? Çok hoşuma gitti. Ay, çok tatlı. Adını koyalım biliyor musunuz? Bunun adını bu koyalım. Puan puan. Okey. Tamam. At. At vereceğim hayvan. Adını Kus. Ne kadar olsun? Loli. Evet, Loli olsun. Bir saniye. Evet olsun. Dört elinde doldu Loli. Bravo. Bir sonraki büyük ihtimalle bir sonraki kalmamış biraz. Loli büyütmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben elmas toplamak derdindeyim. O hayvan dostu açacağım. Bu ne? Al. Ne çıkıyor acaba? Ama elmas gelse fena olmazdı sanki ama neyse. Bu ne? Elmas, elmas, elmas. Bu ne? WhatsApp ne alaka ya? Hayır. Ne yapacağımı unuttum. Aramıza hoş geldin. Hoş bulduk. 5 mobilya değiştirelim bari arkadaşlar. Çok istedi ya. Bu ne biçim bir... Ama benim eskiden 900 beğenim vardı. Kesinlikle şu an evle uğraşacak vaktim yok. Şimdi hemen alalım. Ne oluyor be? Bir saniye. Ne yapıyorduk? Ne yapacaktım ben? <laughs> Bence oyun 15'te bir şey alınmaz. 15 elması ne alabilir ki? Bir tane sadık dostum var. Şurada bekleyen. Bunu açacağım. Hem de kaç elmasım artıyor? Bir 3 2 artıyor.
Tembel geldi bir de. Kahretsin be. Adını tembel koyacağım. Geyik geldi gele gele. Tembel. Veya hadi böyle çok kırıcı oldu. Lazy diyelim. Anlamı <laughs> aynı ama olsun. Merhaba Lazy. Arkadaşlar o zaman benim bugünkü videom bu kadar olsun. Sen hala kanalıma abone olup yorum yazmayıp like atmadın mı? Ayıp, gerçekten ayıp. Kanalıma abone olup yorum yazıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bundan sonra PKXD üzerinden devam edeceğiz. Görüşürüz.